Geçtiğimiz günlerde bilim insanları insanın evrimine dair önemli bilgiler içeren bir kafatasının bulunduğunu ve kafatasıyla ilgili bilgileri paylaştı. Bulunan kafatası 1933 yılında Songhua Nehri üzerindeki köprü inşaatında çalışan bir işçi tarafından bulunmuştu. O dönemlerde Songhua bölgesi Japonya işgali altındaydı. Kafatasının kültürel bir varlık olduğuna inanan Çinli işçi onu işgalcilerden korumak için evine götürdü ve bir kuyuda 80 yıl kadar gizledi. Ölümünden önce ise ailesine bundan söz etmiş ve bilim insanlarının eline ulaşmasını sağlamıştı. Çin coğrafyası üzerinde daha önce de ilk insanlara ait eski kalıntılar bulunmuştu. Ancak buluntuları doğru kategorilere yerleştirmenin zorluklarından sürekli olarak söz edilmişti. Bulunan bu kalıntıların daha ilkel türler olan Neandertallere veya tümüyle ayrı bir grup olan Denisova insanlarına ait olup olmadığına dair tartışmalar günümüzde hala devam etmektedir. Bulunan kafatası 1933'te Çin'in kuzeydoğusundaki Harbin bölgesinde bulunmuş ancak son dönemlerde bilim insanlarının ilgisini çekmeye başlamıştı. Harbin bölgesinde 80 yıl boyunca saklanan kafatası 2018 yılında Hebei Üniversitesi'ne teslim edilmişti. Teslim edilen kafatası üzerine araştırmayı yöneten Profesör Ji, tipik arkaik insan özelliklerini gösterse de Harbin kafatasını önceki Homo türlerinden ayıran bazı özelliklerin olduğunu ve bu özelliklerin ilkel ve türetilmiş karakterlerin mozaik bir kombinasyonunu sunduğunu belirtti. Çinli bilim insanları tamamen yeni bir insan türüne ait olabileceği belirtilen ve en az 146 bin yıl öncesine ait kafatası ile ilgili haberleri paylaştı. EjderhaAdam adı verilen kafatası kalıntısının Doğu Asya'da yaşamış bir insan grubuna ait olduğu belirtilmişti. Bulunan bu kafatasının Neanderthaller ve Homo erectus gibi bilinen insan türleri arasında evrimsel olarak da insana en yakın olduğu iddia edildi. İngiltere'de insan evrimi konusundaki çalışmalarıyla bilinen ve Doğa Tarihi Müzesi'nde görev yapan Profesör Chris Stringer araştırma ekibi arasında yer aldı. Profesör Stringer'a göre ejderha adam son birkaç milyon yıldaki fosiller bakımından şimdiye dek keşfedilen en önemli fosillerden biriydi. Yapmış olduğu araştırmalar neticesinde Profesör Stringer, ejderha adam kafatasının modern insanın dayandığı tür olan Homo sapiens olarak evrilme yoluna girmediğini ve daha ayrı bir kol oluşturduğunu, bölgede yüz binlerce yıl ayrı bir soy olarak varlığını sürdürdükten sonra neslinin tükendiğini belirtmiştir.
Çince ejderha anlamına gelen long kelimesine ithafen bu türe Homo longi ismi verildi. Çin Bilimler Akademisi'nden Profesör Ni ise araştırmalarını tamamladıktan sonra kayıp olan kardeş soyumuzu bulduk demiştir. Kafatasının çok iyi korunmuş halde bulunduğunu belirten Ni, bu türe ait tüm detayları görebiliyoruz. Gerçekten muhteşem bir buluntu demiştir. Ejderha adamın diğer insan türlerine kıyasla kafatasının oldukça büyük olduğu ve modern insana yakın büyüklükte olduğu da belirtilmiştir. Ejderha adam kafatasındaki göz çukurları neredeyse kare şeklinde ve kalın kaş çıkıntıları, geniş bir ağzı ve büyük dişleri olduğu görülmektedir. Profesör Ni bu özellikler için ilkel ve daha modern özelliklerin bir bileşimine sahip ve diğer insan türlerinden bu yönleriyle ayrıldığını düşünmektedir. Ek olarak Cambridge Üniversitesi'nden Profesör Doktor Marta Muresan, ejderha adamın Denisova insanı olduğuna inanmaktadır. Denisova insanları geçmişe ait esrarengiz bir topluluktur. DNA verileri daha önce Tibet platosundaki bulunan çene kemiğinin Denisova insanına ait olabileceğini göstermektedir. Tibet'te bulunan çene kemiği ile Songhua Nehri'nde bulunan ejderha adam birbirine çok fazla benzemektedir. Böylece ilk kez Denisova insanının yüzüne rastlamış olabiliriz. Güçlü bir vücuda sahip olduğu tahmin edilen ejderha adamın nasıl yaşadığına dair pek bir şey bilinmemektedir. Ejderha adam kafatası 1933 yılında bulunduğu bölgeden çıkarıldığı için ortamda bulunan taş aletler veya diğer kültürel unsurları içeren arkeolojik verilerden elde edilebilecek ipuçları da maalesef bulunamamıştır. Bu nedenle sadece kafatası üzerinde yapılan araştırmalar devam etmektedir. Ejderha adam kafatasının insanlık tarihine yön vereceği ve bilinmeyen bir insan türünün varlığını da kanıtlayacağı düşünülmektedir. Araştırmacılar bu keşfin insanın evriminin tarihini yeniden yazma potansiyeli taşıdığını vurgularken elde edilen veriler bu türün Neandertallerden ziyade Homo sapienslere daha yakın olduğunu göstermektedir.